Yorumlarızdan sonra bir doz verdim. Azın az dozları. Rotasyon yapıyorum. Yani kendisi sana verdi. Lav boşuma dedim. Biraz geçeceğim. Bu böyle yapmıyor. Bu böyle. Dönüp tekrar Gece <laughs> beze <laughs> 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 alıcısı <Halim senimiz. gülüyor> <laughs> baba anasını alalım. hadi hadi hadi, kurbanın, hadi. Şey şey sen sen sağ ol ha. şey, şu